Ji rojevê merheba ji we re temaşevanê hêja. Îro em ê pêşvekirina demokratîk, rûdanê dawî, hêzê taybetî û lêgerîna odeya kozmetîk em ê bigirin dest. Beriya ku em derbasî van mijara bibin, ez dixwazim mêvanê xwe hêja, mêvanê xwe qedirbilind bi we bidim naskirin. Mêvanê me îro Profesor Doktor Doğu Ergil e. Birêz Ergil di Zanîngeha Ankarayê de mamostetî dike. Hûn bi xêr hatin birêz.
Hocam. Ser çava ser sera.
Ez benî beriya ku em pêşî em ji pêşvekirina demokratîk dixwazim dest pê bikim. Wek hûn zanin pêşvekirina demokratîk wî vî hefteyê were meclîsê, di meclîsê muzakereyê pêşvekirina demokratîk bikin. Hûn muzakereyekî çawa hêvî dikin? Yani çawa derbas be ev muzakere li meclîsê de?
Şimdi bir kere demokratikleşmenin bu kadar gecikmiş olması hepimizin utanacağı bir şey.
Vega carekê ji bo demokratîk bûyînî yê hevqas ku em dereng mayîne ev ji bo me tiştekê şerm e.
Onu söyleyeyim başta. Ama madem ki biz dünyanın bir parçası olmak istiyoruz, kendi içimizdeki ihtilafları şiddet dışı yollarla çözmek istiyoruz ve herkesin eşit olduğu, kendi hayatlarını yani ortak hayatın yönetimine özgürce katılmak dediğimiz
Ev şermiyeke ji bo me. Lê em dixwazin ku em bin perçeyeke dinyayê, em dixwazin em pirsgirêkên xwe bê şer em çareser bikin, em dixwazin ku her kes wek hev be û her kes di nav siyasetê de baweyekî azad xwe bîne ziman.
siyasetin bir parçası olmak istiyoruz. Demokratikleşme zaten bunun çerçevesini çizecek kanunlardan oluşacaktır.
Ev jî di nav çarçoveya demokratîkbûyîniyê de ye. Ew hewce dike bi zagonê jî ev bê avekirin û hewce dike ev ji meclisê derbas be.
Bunların geçmesi lazım. Eğer hükümetin yapmış olduğu teklifler, getirmiş olduğu yasa taslaklarına karşı direnilirse bu direnen kesimlerin gerçekten demokrasiye karşı olduklarından değildir.
Ger ku teklîfên ku ji aliyê hikûmetê ve ew zagon ku derbarê demokratîkbûyîniyê de ji hikûmetê ve pêşkêşê meclisê be û yên ku li hemberê vê bisekinin wê hinda bin.
Bunu tabii ümit ederek söylüyorum, umarak söylüyorum. Çünkü kim demokrasiye karşı? Ben diktatörye istiyorum.
Lewra kî dikare li hember demokrasiyê bisekine, kî dikare bêje ku ez dîktatorî dixwazim, rejimeke pozberiyê dixwazim.
Ben ezilmek istiyorum. Ben haklarımın esirgenmesini istiyorum diyebilir mi? Uygar bir insanın onu demesi mümkün mü?
Qet mümkün e ku kesek vê tiştê biparêze.
O sırf AK Parti Türkiye demokratikleştikten, önü açıldıktan, büyük bir sıçrama yapma hazırlandıktan veya sıçramayı gerçekleştirdikten sonra
Ev tenê ji bona ku AK Partî piştî ku Tirkiye be dewleteke demokratîk, piştî ku pêş ve here tenê AK Partî ji vî bûyerê, ji vê destketinan nan nexwe ku ev ne bi saya AK Partî hatibî çêkirin, di nav civakê de wisa neyê hêzkirin.
kazanımları AK Parti'nin hanesine yazılacaktır. Muhasebe defterine başarı olarak yazılacaktır. Bunu engellemek için. Yani büyük bir stratejik
Vî astengî li ber van pêngavên demokratîk bûyînê de derdixin.
seçim değildir demokratik yasaların geçmesi. Taktik bir ne diyeyim duruştur.
Yani ev ne hilbijartineke, ev taktîkeke, ev sekneke, inşallah jî wisa ye.
Umarım da böyledir.
Yani van müzakere meclisê de herhalde ji aliyê muxalefetê dijwarî be, yani muxalefet li hemberî wî derkeve. Li gor we muxalefet seba çi vî pêşvekirina demokratîk naxwaze?
İşte bu taktik bir harekettir bu.
Ev yaha tevgereke taktîkiye, yani ne ku astengek dixwazin bêxin ber demokrasiyê û hewce dike gumanekê wan ê wisa jî tune be.
Yoksa yani demokrasiyi engelleme gibi bir endişeleri olmaması lazım. Çünkü demokrasi onları meclise getirdi. Demokrasi onları bir parti olarak karşımıza getirdi.
Hewce dike ew demokrasî biparêzin, lewra ew bi saya demokrasiyê di nav vê komarê de disekinin û dema ku em li zagonên partiyên siyasî birênin ev di nav demokrasiyê de.
Ve partiler yasasına baktığımızda demokrasinin ana unsurları siyasi partilerdir diyor. O zaman varlık nedenlerine uygun hareket etmek durumundalar.
We got yani muxalefet seba ku ji qezençê Hikûmetê naxwaze ji ber wî ayê muxalefetê wî dike.
Hocam siz
Seba ku li hemberî wî derdikeve na, seba ku wî naxwaze. Ama li em encamê anketê mize dikin, gor encamê anketê muxalefet winda dike yani. Ew hûn çawa dinirxînin?
Şimdi AK Parti'nin oy kaybedip kaybetmediğini bilemiyoruz seçimlere kadar.
Vêga Partiya AK ku van raya winda dike, em vana nizanin, em nikarin nirxandinekê kifş bikin.
Ama desteğini, daha doğrusu demokratik açılım sürecine ilişkin desteğini kaybediyor gözüküyor kamuoyu yoklamalarında.
Lewra em ê vê encamê em ê bi awayekê kifş em ê piştî pêşvekirina demokratîk bibînin. Bi vê rewşê wisa tê xuyakirin ku ray hinda dike.
Bunun iki temel nedeni var. Bir, demokratik açılım iyi anlatılamadı insanlara.
Du sedemê vî heye.
Bir de ne olduğu doğru dürüst serimlenemedi.
Yekemîn ev baweyekê baş nehate qisetkirin û dîsa ji gel re a sedemê duyemîn nehate baweyekê baş nehate kifşkirin û li hember vî jî muxalefetekê bi rêxistinê hat çêkirin.
Halk ne olduğunu bilmiyor. Bilmediği için de bu kara propaganda, yani sadece örgütlü muhalefetin değil, toplumdaki bütün muhalefetin AK Parti'ye muhalefet eden, AK Parti'nin Türkiye'de düzeni değiştirip işte bir dinsel rejim getireceğine inanan kesimlerin bu kara propaganda, karşı propagandası sonucunda bu bizim ölecektir korkusu yaratıldı.
Ji Partiya Aqê re jî muxalefetek hat çêkirin. Derheqê wî de jî gelek nirxandin ji aliyê rejimê ve ji aliyê laîsîzmê ve jî hat kirin. Ji ber van propagandaya jî ev tirs hate avakirin.
Direnç ondandır. Yoksa %70 falan da ilk ortaya atıldığında demokratik açılım.
Ji ber vî ev muxalefet hewqa li ber vê disekine, dixwaze li ber vê asteng deyne.
Çünkü kim demokratikleşmek istemez? Kim ülkesinin demokrasi olmasını istemez?
Lewra kî dixwaze ku di nav rejimekê pozberî de bisekine?
Li gor we hikûmet ev pêvajoyê çawa dimeşîne? Yani ev pêvajoyê xweş rêveberiya vî pêvajoyê kir?
Hükümet en önce bu kavramı ortaya atıp
Hikûmet a pêşî dema ku vê pêngavên demokratîk bûyînê dakire holê, xwest ku gel bile di navbera hev de bile vî binirxîne û çarçoveyê vî jî kifş kir û xwest ku naveroka wî jî bile kifş bibe.
halkın kendi arasında tartışması ve bunun çerçevesini belirlediği gibi içeriğinin de oluşmasına katkıda bulunsun istendi. Fakat bu iş fazla uzadı.
Lê ev îş gelek dirêj derbas bû.
Artık doyum noktasına gelmişler.
Êdî hewcê heta îro ew tiştê ku me xeber neda jî me wana xeber da.
Hiç şimdiye kadar konuşmadığımız şeyleri konuşur olduk. Tabular büyük ölçüde kırıldı.
Gelek tiştên ku me heta îro me tirs em nikaribûn biçana ser wan, em derheqê wan de jî em xeber didin.
Fakat şimdi artık bir yol haritasının ortaya çıkması lazım ve bu yol haritası üzerinde konuşulması lazım.
Hewce dike em ji xwe re rêyek derxin û em li gor wê rêyê em çareseriyê em bîne holê.
Yani ne olabileceği değil, ne olması gerektiği üzerinde. O da anlaşılıyor ki bunun da hükümet farkına vardı ve yeni yasa teklifleriyle içeriğini doldurmaya çalışıyor bu süreç.
Hewce dike çi bê kirin em wana bikin û îro jî em ez bawer im em ji vê hayedar in wê bi zagonê jî wê naveroka wî tije bibe.
Hikûmet ji hêla din ve jî dixwaze qanûna bingehî biguherîne. Ji bo vî referandomê dema referandomê kurt kir. Yani hikûmet her tişt daye ber çav ne wisa gere hewce bike wê meka qanûn zî biguherîne. Qanûna bingehî zî wê biguherîne yani.
Şimdi unutmayalım ki bu anayasa bir darbe anayasasıdır.
Vêga hewce dike em vî ji bîr nekin ku ev makezagon ji aliyê artêşa Tirkiye ve hatiye amadekirin, ji bi sîstemekê darbeyê, bi sîstemekê zordeyê hatiye avakirin û her derê texrîb kirin û piştî vî jî vî sîstemê anîn bi gomlega bi cilê dîna li ser gelê kirin.
Darbe anayasası bilmem hiç gördünüz mü psikiyatri kliniklerinde bir deli gömleği giydirirler insana. Çünkü deliler saldırırlar etrafta, etrafı tahrip ederler, insanları yaralarlar falan. O yüzden böyle bağlanır kollar arkadan. Buna deli gömleği denir. Şimdi bu deli gömleği gibi bir Niye böyleydi? Çünkü toplum hiçbir zaman siyasete ağırlığını koymasın ve kutsal bürokrasimiz ayrıcalıklarını kaybetmesin.
Ji ber vê jî gel nikare giraniya xwe dêne ser siyasetê, ew jî wî dixwazin.
Toplumu istedikleri gibi yönetip yönlendirsinler diye hükümler konmuştu ve bunları yapabilecekleri kurumlar yaratılmıştı.
Ew dixwazin ku berjewendiyê wan jî ji vî sîstemê hebe, ji vî nîzamê hebe. Ew zagonên wisa xistin nav vê makezagonê, wisa saziyên wisa jî ji xwe re ava kirin ji bo berdewama berjewendiyên xwe.
Şimdi Avrupa Birliği'ne uyum çerçevesinde de bu artık otoriter, devleti toplumun önüne,
Piştî pêvajoya Yekîtiya Ewropayê niştimanên otorîter êdî wê ji holê rabe, wê ev berjewendiyê wan ê ku bi dest xistibûn wê ji destê wan derkeve.
yönetimi bireyin önüne veya üzerine çıkaran bu yasalar gidecek.
Ev zagon wê ji makezagonê derkeve.
Ama bu yasaların gitmesi için onları koruyan, yani ana gövdeyi oluşturan, çünkü bu yasalar dallar gibi, bu ana gövdenin gidip yepyeni bir gövdenin gelmesi lazım.
Piştî çûyîna van zagona, ew zagonên ku wana diparastin, lewra hûn dizanin ev wek milin ev ketine her dera, hewce dike tiştekê esasî, nêrînekê cuda were bi vî makezagonê ve hewce dike em darekê bînin ku ew jî fêkiya bide.
Yani ne diyeyim size, at kestanesi gibi bir ağacın gidip elma ağacı gibi meyve veren bir ağacın yerine konması lazım. Bu da yeni bir anayasa demek.
Min xwest fam kir, yani hûn dixwazin ki ev kanûna bingehî bi tevahî were guherîn, tenê çend bend na, bi tevahî gere were guherîn, ne wisa?
Ev jî
Evet, yani anayasa değişsin gövde ki yepyeni dallar ve meyveler oluşsun.
Belê belê. Ez dixwazim ku ji binî ve biguhere ku fêkiya bide.
Toprak aynı. Toprak Türkiye Cumhuriyeti hükümetidir ve menfaatler Türkiye Cumhuriyeti halkının menfaatleridir.
Lewra ax heman e, niştimana Tirkiyeyê, niştimana Cumhuriyeta Tirkiyeyê û menfaat jî menfaata gelê Tirkiyeyê ye.
Fakat artık meyve vermeyen bir ağacı sulamayalım, dibini çapalamayalım, meyve veren bir ağacı koyalım bahçemize.
Lê îdî hewce dike em vê darê ku fêkî nade em wî bav nekin.
Li gor we ev ya mümkün e, yani kanûna bingehî wê biguhere.
Size
Ev ya mümkün e ki kanûna bingehî bi tevahî were guherîn.
Ve eğer biz bu ülkenin çocukları olarak özgür,
ger ku em çawa ku em zarokê vê niştimanê ne, baweyekê azad, baweyekê demokrat, ku em bixwazin em bin endamekê, em bin namzetekê mirovekê dinyayê, hewce dike em zorê bidinê, hewce dike em hikûmet bidine zorê.
demokrat ve dünyalı olmak istiyorsak bunun mümkün olması lazım. Neticede biz yapacağız bunu. Yani siyasi partileri biz zorlayacağız, hükümeti zorlayacağız. Tabii ki mümkün. Yani mümkün olması mümkün değil yani.
Ev tiştekê mümkün em saziya tev bidine zorê.
Wek hûn zanin hefte bihurî van çend hefte paşê di rojevê de îdiaya qesta kuştina birêz Bülent Arınç di rojevê de cihekî fireh girt. Yani ji aliyê rojnamevan, ji aliyê yekî kesan ev ya wek mudaxaleya hikûmetê hat nirxandin. Hûn viya çawa dinirxînin ew îdiaya qesta kuştina birêz Bülent Arınç?
Şimdi bu yakalanan subayların ve işte onların kiraladıkları arabaların ne işe yaradığını bir suikast senaryosu içinde değerlendirmek bir bilim adamı olarak bana yakışmaz.
Vêga ew mirovên ku hatine girtin, ew subayên ku hatine girtin, ew erebeyên ku ji aliyê wan ve hatibû kîrakirin, di nav senaryoyê suikastê de ku em vî binirxînin, ev wek çawa ku ez mirovekê zanyar im û li pişt zanistiyê diçim, ev li min nakeve.
Yani soruşturma biter, yargılama yapılır, deliller çok sağlamdır, elde edilen ifadelerle kanıtlanırsa evet bir suikast teşebbüsü olabilir.
Hewce dike ev bên ispatkirin. Piştre ez dikarim wisa bidime binavkirin.
Fakat yani o yüzden bu bir suikast teşebbüsü müdür sorusuna bilemedim.
Lê yanî ji ber vî jî ez nikarim bersiva vê pirsê bidim.
Yani wek mudaxaleyê hikûmetê hat nirxandin.
Yani
Yani tişkî wisa hebûn, yani dixwazin ki mudaxaleyê hikûmetê xirab bikin. Tiştekî wisa me kare bêje.
Ha. Şimdi şöyle, çok bildiğimiz gibi yakın tarihimizde bir takım darbeler gerçekleştirildi.
Vêga çawa ku em jî dizanin di dîrokên nêz de jî ev bûyerên wisa çêbû û dîrokên gelek gelek nêz de jî gefên darbeyê, gefên nîzama pozberiyê pişt me bû.
Çok yakına kadar da darbe tehditleri Ondan sonra darbe yapamayan askeri kesimlerin sivil uzantılarla birlikte işte bu hükümetin yönetemediği ülkeyi
Ev bi milên xwe sivîl, milên xwe siyasî jî ji bona ku rêvebirina Tirkiye dixwazin tiştê wisa bikin.
anlatılmaya çalışıldı ama bir de ispatlanması lazım. Niye yönetemiyor? Bunun için de karışıklık çıkması lazım.
Hewce dike em vî ispat bikin.
İşte bir takım darbe planları ortaya çıktı.
Lewra ji bona ku ev hinek plan ji derketine holê.
İşte Sarı Kız, Ay Işığı, Kafes falan gibi.
Mînak Sarı Kız, Ay Işığı, Kafes wek vana û li wir jî hate dîtin ku amadekirina darbe hate çêkirin.
Ve orada görüldü ki darbe ortamının hazırlanması diye yeni bir taktik var. Şimdi darbe ortamının hazırlanması kaos yaratılması, kargaşa yaratılması demek, korku yıldırı yaratılması demek.
Ji vir jî armanca wan ew e ku kaos derxine holê, tirs û hinek insana bi tirsê
O yüzden bu fasıldan mıdır? Yani Arıncı'nın etrafında dolaşılması, orada bir güvenlik zafiyeti olduğunu tespit edildikten sonra ne bileyim bir şeylerin patlaması mı planlanıyor?
ew bikin, hinda bikin ji holê. Yani armanca wan ev e. Yani li wir kêmasiyê ewleyî heye an tune, yan jî tiştekê dî, yan jî teqîna hin tişta çi plan dikin, yani dixwazin ku hin kesa ji holê rakin, yan jî piştî ku vî çêkin dixwazin dakin ser rêxistinê dî, yani dixwazin tiştekê wisa çêkin, ez vî nizanim.
Yoksa birileri ortadan kaldırılıp bak işte görüyorsun deyip ve başka örgütlerin üzerine atılıp bak işte hükümet ta buralara kadar teröristleri sokuyor mu izlenimi uyandırılmaya çalışıyor bilmiyorum doğrusu. Yani bu konuda bilim adamları spekülasyon yapmaz biliyorsunuz.
Ez ji bo vê mijarê nikarim xeber bidim.
Wek hûn zanin ser vî van îdaya di odeya kozmîk de lêgerîn dest pê kir. Ku ev di dîroka Tirkiyeyê de cara yekem e ku di cihekî wisa de di herêma eskerî de lêgerîn pêk tê. Hûn vîya çawa dinêrxînin?
Şimdi kozmik oda dediğiniz belirli bir askeri birimin bundan önce yürütmüş olduğu operasyonlar ve operasyon planlarının saklanmış olduğu bir oda.
Vêga ew odeya ku jê re dibêjin odeya kozmîk di nav leşkeriyê de saziyekê leşkeriyê ye û ew operasyonên ku berê ji aliyê leşkeriyê ve hatibû meşandin, planên wan operasyona jî li wir tê xefkirin.
Yani güvenli oda diyelim. Hemen hemen her kurumun vardır. Yani şirketlerin bile bir kasası vardır, değil mi?
Odeyekê ewle û ev ji bo her saziyê jî heye, yani hewce dike ku her kes her tişt nizanibe.
Herkesin de bilmemesi gereken şeyler vardır. Şimdi bilmemesi gereken şeyler nedir? Önemli olan bu.
Ev tiştekê normal e. Lê li vir ew tiştê ku giring ev e, ger ku li wir li wê odeya kozmîk ji bo ku êrişekî li ser gelê xwe bikin,
Eğer orada kendi halkına yönelik ne diyeyim size antidemokratik, gayri insani planlar var mıdır?
hin planên antidemokratîk û derveyê mirovahiyê planên wisa hebin li wir û belgeyên van hebin li wir.
Ya da gerçekleştirilmiş olan eylemlerin belgeleri var mıdır, yok mudur? Önemli olan bu. Her devletin dış operasyonları için ya düşman diye bellediği ama ülke dışındaki aktörlere karşı planları vardır, eylemleri vardır.
Ev tiştekê giring e, hewce dike em vî ew bikin. Lewra her dewlet ji bo operasyonên xwe yê derve planên wisa li wir xef dike û ji bo van planan jî belgeyên wan heye, qeydê wan tê girtin.
Onların kayıtlarıdır. Ama kendi halkına düşman muamelesi yaparak veya bir bölümüne düşman muamelesi yaparak onlara karşı operasyonlar yürütülmüş ve onların belgeleri varsa bunların ortaya çıkarılması lazım.
Lê ku li hember gelê xwe muameleyê neyartiyê bike û di encamê vê muameleyê de jî operasyon bimeşîne û belge li wir hebe, hewce dike ew belge bêne derxistin.
Çünkü kendi halkına karşı sır kendi halkına düşman ilan ettikten sonra ona yaptıkları suç kategorisine girer.
Lewra xefekê wisa, sirekê wisa, efsûnekê wisa tune ye û ev di nav kategoriyê sûcê de ye.
Suç var mıdır, yok mudur? İşte hani bu bir sır mıdır, yoksa bir suçun gizlenmesi midir?
Hewce dike em vî bînin ber çav. Ev sir e yan ne sir e, tiştekê xef an ne xef e. Li wir sûcek heye an li wir xefkirina sûcekê heye.
Sorularına yanıt arar.
Em hinek vê odê vekin, em hinek ser bisekinin. Li gor we divê odê de dibe çi hebe? Yani yekî hêzê taybetî navê di tiştê xeynê qanûnê, der qanûn da zî derbas be navê hêzê taybetî. Li gor we tiştê wisa yani tiştê em mer kare jê re bije vana sûc in. Ji wê odê kar derkevin.
İşte çıkar mı çıkmaz mı?
Vêga yani em ê piştî lêpirsînê em ê vî bînin,
Yani soruşturmanın bütün amacı bu. Çıkar mı çıkmaz mı?
Li gor we
Ama daha önce mesela benim çok iyi incelediğim 6-7 Eylül hadiseleri var biliyorsunuz 1955'te.
lewra lêpirsîn jî ji bo vî tê meşandin. Lê berê ez jî gelek baş min serê lêkolîn kir. Bûyerên 6 û 7 Îlonê heye.
İşte Türkiye'nin gizli örgütleri Selanik'te Atatürk'ün evine bomba attılar ve bomba atıldı diye çok önceden hazırlık yapıldı ve azınlıkların dükkanları yağmalandı, tapınakları tahrip edildi, birkaç kadının ırzına geçildi.
Li wir rêxistinên xefkirî yê Tirkiye li wir bombe dakirine xaniyê Atatürk ya Selanikê û beriya vî planê de jî xwe amade kirin û dikanên biyaniye, dikanên kêmariyên Tirkiye hatine şelandin.
Ama bu sadece İstanbul'da değil, İzmir'de falan da yapıldı.
Ev ne ku tenê li Stenbol, İzmirê jî hat kirin û baweyekî koordîne jî hate kirin.
Yani çok koordineli bir şey. Sonradan bir general, bu özel kuvvetlerden sorumlu, komutanlığını yapmış olan bir general.
Piştre generalek ku ew jî endamê berpirsyarê hêzên taybet bû, ewî vê peywirê cî anîbû.
Sonradan işte bunun bir özel kuvvetler operasyonu olduğunu, belki başka gizli örgütlerin de tabii şeyiyle, katkısıyla ve bunun da muhteşem bir iş yapıldığını söylüyor ve bu ne demektir biliyor musunuz?
Piştre ewî anî ziman ku ev operasyonekê hêzên taybetî bû, yan jî dibe ku piştgiriyê rêxistinên xefkirî jî hebe û li vir jî tê gotin ewî generalî digot ku me bi vê operasyonê me tiştekê gelek baş bi dest xist û li vir jî ev derdikeve holê.
Cumhuriyet vatandaşlarına ihanet etmiş demektir. Yani canlarıyla, namuslarıyla, mallarıyla kendilerini emanet ettikleri rejim kendilerini bütün bu şeylerini tehdit etmiş ve onların ülkeden atılması için bir girişimde bulunmuş.
Rejimeke wisa bifikirin ku li hember gelê xwe berjewendiyên wan, kesayetê wan, mal û milkê wan teva gef kiriye, tehdîd kiriye û piştî van jî wisa xwe pê din bawerkirin ku hem zagonên xwe naynine ber çav, hem jî zirarê didine insanê xwe û ji ber ku li hember gelê xwe vê dikin, ev tiştekê derveyê mirovahiyê ye û ev tiştekê
Bunun da iyi bir şey yaptığına inanarak. Yani kendi yasalarını çiğnedi, kendi uluslararası anlaşmalarını çiğnedi, kendi insanlarına bunu yaptığı için de insanlık dışı bir muameleyi hak gördüğü gibi bir sapkınlıktır bu. Ve bunu bir bölüm devlet politikası olarak benimsemişse vahim olan odur.
çawa bêjin derveyê insaniyê ye, derveyê mirovahiyê ye. Û ev pirsgirêk, ev rewş rewşeke wehîm e.
Bunun ama devamlarını gördük. Yani bir takım yetkililer ağzından iyi ki bu azınlıkları defettik falan gibi şeyler.
Yani me berdewama we jî dî.
Bu bir devlet olmanın vasfına aykırı bir şeydir.
Lewra tiştên wisa jî hate gotin, baş bû ku me wan kêmariye
Tamam mı? Hukuk devleti olmayı bir türlü benimseyememiş.
revand ji vir. Li vir hewce dike em vî bîne ber çav.
Yani bu Bir aşure zihniyetidir.
Heta îro me dewletê esasen dewletê hiqûqî me hezm nekir.
İstemediğimi atarım. Bir de insan haklarına aykırı bir şeydir. Yani o yüzden
Ji ber vê ev bi vê bûyerê re ev bûyer bi vê pirsgirêkê re têkildar e hewce dike ev nîzam ji holê rabe û ev jî îdî li deriyê me dixe hewce dike em bersiv bidin û bi van zagonên nû û guherînên makezagonê ve jî hewce dike em van guherîna çêkin.
bütün bunların olmayacağı artık bir yasal düzenin Türkiye'de gelmesi zamanı kapımızı çalmaktadır. Ve işte bu yeni yasalar ve anayasa değişikliği umarım hepimizin desteklemesi gereken bu değişiklik olacaktır.
Wek hûn zanin ji hêla din ve wek hûn zanin ji hêla din ve lêpirsîna Ergenekon jî berdewam dike. Yani dadger, dozmend van belgeyekê ji Odeya Kozmîk bigirin wê di doza Ergenekon de wê kar bin bikar bînin. Têkiliya wan bi hev heye?
Var çünkü yani Ergenekon davası içinde sanık durumunda olanların bu tür işleri de yapmış olabileceğinden hesapla zaten bu araştırma yapılıyor.
Belê heye. Lewra doza Ergenekonê de ew mirovên ku sûcdar têne hesibandin li ser wan gumaneke wisa heye ku ewana van tişta kiriye û ji ber vê jî ev lêpirsîn têne kirin ku tiştekî wisa derkeve jî way halê wan.
Eğer gerçek deliller bulunursa vay hallerine tabii.
Li gor we yani ev lêgerîna Oda Kozmîk bi destûra Serok Erkanî pêk tê. Çimkî Serok Erkanî nexwest ku lêgerîn pêk were gilî kir. Datmen ku heke em destûr nedin wê di heşê gel de, di heşê em welatiyan de pirs bimîne. Li gor we yani bi destûra Serok Erkanî ev lêgerîn.
Evet, Genelkurmay Başkanı soruşturmaya izin verdiği için yapılabildi bu.
Belê bi izna Serok Erkaniyê qewimî lê ev nayê wê maneyê ku bi kêfa xwe vê dike.
Ama bu tabii kendi keyfiyle yaptırırım yaptırmam türünde bir anlayışla hareket etmedi.
Hewce dike em vî wisa nenirxînin.
Yani istersem yaptırmam zaten diyemezdi.
Ew nikare wisa
Yani yasaların gereğini yerine getirdi.
bêje ku ne bi kêfa min e û nikarin vê lêgerînê pêk bînin.
Yani
Lewra ev li gor zagona tê çêkirin û li vir jî armanc ew e ku belgeyên sûcê bigerin û bibînin û bi wî îdayî çûne wir.
bir suç unsuru arayışıyla zaten bu özel kuvvetlerin veyahut da işte Seferberlik Tetkik Dairesi'ne gidilmişti. Gene yasalara göre savcı veya polis değil bir hakim, tetkik hakimi inceleyecekti belgeleri.
Dîsa li gor zagona dadmend, polîs û du dozger çûne wir ji bo lêgerîn û nirxandina wan belgeyan ew çûne wir û Serokerkanî jî li ser wana
Ve bu yasal yükümlülüğe Genelkurmay Başkanı da riayet etti. Yani her şey olması gerektiği gibi oldu. Yoksa bir özel izin değildir bu.
fermî da.
Yasanın gerektirdiği bir şeydir, tavırdır.
Ev ne îznekê taybet e, ev encamê zagona ye.
Van rûdana hemî van rûdana em karin bêjin ku yani ev lêgerîna hêzê taybetî, pêşvekirina demokrasîk, van tişta tev. Ji bo van em karin bêjin ki Türkiye di Türkiye'de giringiya hiqûqê zêde dibe. Em karin wisa binirxînin.
Evet, hukuk devleti özelliği, hukuk devleti arayışı artıyor.
Belê em dikarin vî bêjin taybetmendiyên niştimana dewleta hiqûqî zêde dibe.
Ama tabii bu daha başlangıçtır ve herkesin hukukun üstünlüğünü kabul edip
Li vir îdî hewce dike em vî bibînin li Tirkiyeyê îdî hatiye fêmkirin ku her kes dewleteke hiqûqî dixwaze.
yeni bir anlayışla bir kere en önce devletin toplumun hizmetinde olduğu, devletin toplumun efendisi değil, hizmetkarı olduğu anlayışından hareket ederek devletin kurumlarının toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturulduğunu, topluma hesap vermesi gerektiğini bir kere artık kabullenmek durumundayız.
Pêşî vî dixwazin ku dewlet bile di xizmetkariya Gel de be. Ne ku begê wan ye, xizmetkarê wan ye. Saziyên dewletê jî hewce dike hewcedariyê gel, hewcedariyê civatê çi be, hewce dike wana bîne cî û hewce dike hesab bide civakê.
Hepimiz. O kurumların başındaki veya içindeki insanlar da onlar efendileri değil bu toplumun.
Ew mirovên ku li serê wan saziyan ne, ew ne beg û efendiyên vê civatê ne.
Toplum kendi hizmetini görsün diye o kurumları oluşturdu. O personeli oraya koydu.
Gel ji bona ku ev sazî xizmetê wana bikin izin da ku ew sazî bêne avekirin.
Kendi alın teriyle kazandığı parayla verdiği vergilerle de maaşlarını ödüyor. O nedenle
Lewra bi bacên xwe ev saziya derdixine holê û li vir jî hewce dike em vê bibînin di nav rêxistiniyekê dewletekî hiqûqî de
hukukun belirlediği bir devlet teşkilatlanması içinde herkes yetki ve sorumluluklarıyla yasaların çizdiği sınırlar içinde kalmak durumundadırlar.
zagon çi bêje hewce dike ew beg ew mirovên ku ser vê saziyê ne li gor vî tev bigerin.
Başka türlü hem devletle toplum arasında çatışma çıkıyor hem de toplumun kendi içinde yetkilerini aşan ve ya da hakları esirgenen kesimler arasında çıkıyor.
Lewra ku ev neyê cih wê di nav civatê de aloziyek derkeve holê.
O yüzden hukuk devletine doğru gidişin başındayız.
Ji ber vê jî ez dibînim ku em ser çûyîna dewleta hiqûqî.
Em karin bêjin van rûdana, van pêşveçûna hemû hikûmet viya nîşan dike ki hikûmet dixwaze hêzê taybetî tasfiye bike. Tişkî wisa em karin bêjin?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, yani özel kuvvetler her zaman lazımdır da kime karşı kullanılacağı önemlidir.
Na, na, em nikarin tiştekî wisa bêjin. Hêzên taybetî her tim pêwîst e ji bo dewletê, lê ji bo çi hewce dike bê emilandin, ne ku li hember gelê xwe bê emilandin.
Yani kendi halkına karşı kullanılmak için özel kuvvet yetmez. Dış düşmana karşı ya dış düşmanın içeri sızmış olan
Hewce dike ji bo neyarên derve, ji bo neyarên ku li hember wî tev digerin hewce dike ev sazî li Tirkiye bimîne, ne ku armanca we ku vana ji holê rake.
ortaklarına karşı düzenlersin ama ve düşman tanımı hep dışsaldır. Sen içeride düşman tanımı yapar da ve içeride kendi halkının bir bölümünü veya işte bir kesimi düşmanlaştırıp onunla mücadeleye başlarsan ve koskoca bir ordu teşkilatını da bu işe bulaştırırsan askeri polisleştirmiş olursun ve aynı zamanda topluma ideolojik olarak bakmasına, parçalı bakmasına neden olursun.
Ev hêzên taybetî nikarin ku van berjewendî an jî mafên ku destê xwe de li hember gel ve biemlînin û li vir jî hewce dike em li civakê bawekî îdeolojîk binêrin.
Şimdi bütün bunların birer sorun olduğunu, tevarüs ettiğimiz hikmeti hükümet diye tercüme ettiğimiz, yani devletin toplumdan üstünlüğünü ve ona hükmedebileceği ilkesinden hareketle olduğunu anlayıp artık bunu düzeltmenin zamanı gelmiştir.
Hewce dike em vana tev bîne berçav û ev tişt tev jî pirsgirêk in. Hikmetê hikûmet ku di nav civakê de dewlet li ser gel de ye, ku li gel jî hukm dike, hewce dike em ji ser vê tev bigerin û em vî sererast bikin.
Ji xwe bi xwe hêzê taybetî jî yanî di saziya wî de li wexta nû ava bûbûn li dijê yanî komünîzmê hatibûn sazkirin. Paşê yanî di salê paşî de di hundir de bikaranê. Yani bi ew kewte ji xwe ew ye ne wisa yanî li dijê neyarê derve tê avakirin.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Dış düşmana karşı kuruldu.
Belê li hember neyarên derve hate damezrandin, lê mixabin Ew gefên komünîzmê, ew neyarên derveyên çawa ku di nav NATOyê de hin rêxistin derketine holê, lê di nav welatê me de ev nehatine tasfiyekirin û di nav welatê me de hate gotin ku komünîzm çû, gefê şerîatê hat, gefê şerîatê çû, gefê terorê hat ket nav Tirkiye û îro jî
Fakat maalesef işte bu dış düşman, yani Komünist Tehlikesi kalkınca NATO ülkelerindeki benzer örgütler tasfiye edildi. Fakat bizim düşman tanımımız içeri yöneldiği için komünizm gitti, irtica geldi. İrtica gitti, bölücülük geldi. Yani irtica gitmedi ya, onun üstüne ekleniyor bu. Şimdi de işte uluslararası radikal dinsel terörizm diye bir yeni bir tehdit algılaması var.
terorê dînî dîsa derdixine pêş.
Şimdi böyle olunca iç düşman kavramı, şimdi iç düşman iç savaş, savaş anlayışıyla birlikte geliyor tabii.
Dema ku tiştên wisa derkeve holê, di nav hundir de jî neyar ji xwe re derdixin holê.
O yüzden devletin bu yetkili ve sorumsuz, sorumsuz derken yani sorgulanamaz birimleri içeride bir mücadele veriyorlar.
Ev jî bi ramanên şer ve tê holê. Ev jî ji ber bêpirsyarî yan jî nelêpirsiniya dewletê tê. Ev sazî û rêxistinên hêzên taybetî jî di nav hundir de van peywira dimeşandin û sînorên wan jî tune bû.
İçerideki mücadelenin kuralı yok, hukuku yok. Böylece ne demokrasi ne de hukuk devleti olmak mümkün.
Ev jî nîşan da ku dewletên hiqûqî li Tirkiye.
Em karin yani em karin ji van rûdana îdayê qesta kuştina Birêz Bülent Arınç van lêgerîna hemû têkiliya wî bi pêşvekirinê demokratîk ve heye. Yani pêş yê ku nexwazin pêşvekirina demokratîk pêk were van tişta çêdikin. Em karin bêjin têkiliya wan bi hev heye.
Tabii, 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 tabii.
Belê, belê.
Yani demokratik açılımla ilişkisi nasıl olmaz?
Pêşvekirina demokratîk re çawa ku mirovek bêje têkiliya wî pê re tune.
Çünkü demokratik açılım
Lewra pêşvekirina demokratîk êdî wê vî bîne ku hevwelatî wê derkeve pêş.
artık yurttaşın öne çıkacağı, yurttaşın haklarının ve güvenliğinin birinci derecede önem kazanacağı ve onun haksız yere suçlanmayacağı ve eziyet görmeyeceği bir düzen demektir.
Ewleyiya hevwelatiyê wê derkeve pêş. Û baweyeke neheqî kesek wê wî nikaribe sûcdar bike û wê xizmetkarî bibîne.
Bütün bunları tersini yapabilecek yasaların ve kurumların da artık yeri yoktur yeni bir düzende.
Ev zagonên ku wê derkeve wê li gor wî derkeve.
Em ew kes me got pêşvekirina demokratîk ez dixwazim DTP jî bipirsim. Wan girtina DTP çawa dinirxînin û yani DTP helwestê DTP li hemberê pêşvekirina demokratîk hûn çawa dibînin? Ez dixwazim jî bipirsim.
Şimdi bakın, bir kral ölünce muhakkak hemen yerine yeni bir kral atanır ve kral öldü, yaşasın kral diye bağırdı.
Vêga dema ku sultanek bimire muheqeq wê cihê wî de sultanekê dî bê tayînkirin. Wê bêjin sultan mir, bijî sultanê nû.
Yeni kral değil ki, yaşasın kral diye bağırdı. Çünkü bir süreklilik vardır. DTP kapatılmıştır, BDP kurulmuştur.
Bijî sultan, ne ku wê bêjin sultanê nû, lewra berdewamî heye.
Şimdi biz diyelim ki hoş geldin BDP ve artık DTP'nin yapamadıklarını, yapmadıklarını,
DTP hate girtin, BTP hate avakirin. Em ê bêjin BDP tu bi xêr hatî. Yê ku DTP nikaribû bikira, yê ku nekir, yê ku jê re nehate kirin, îdî hewce dike tu vê bikî û em jî piştgirî bidine te.
yaptırılmayan şeyleri artık sen yap, biz de sana destek olalım.
Li gor we ê bike yani BTP BDP saz bû. Li gor we BTP siyaseta wî biguhere ya DTP enî siyasetê wê bimeşîne. Hûn BTP çawa dinirxînin?
Şimdi bunu söylemesi zor.
Vêga gotina vî bersivdayîna vê pirsê gelek zehmet e.
Birkaç faktöre bağlı bu. Birincisi parti mensuplarının kapasitesine bağlı.
Lewra bi hin sedeman ve girêdayî ye.
Ne kadar yapabileceklerine bağlı.
Lewra ev bi kapasîteya bi taybetmendiyên endamên partiyê ve girêdayî ye.
İki, artık tek başlarına yol almak doğal müttefiklerini bulmak zorundalar.
Îdî bi hewce dike ne ku tenê bi serê xwe hereket bikin, ne ku tenê bi serê xwe tev bigerin, hewce dike bi AKP re rêhevaltiyê jî bikin.
Mesela AKP ile yol arkadaşlığı yapmak durumunda. Çünkü hükümet bu konuda çok yalnız. Yani demokrasi hepimiz özellikle Kürtler için çok daha elzemse, barış çok daha elzemse o zaman kendisine doğal yol arkadaşları arayacaktır ve toplumun mümkün olduğu kadar kazanmaya çalışacaktır.
Lewra Partiya AK jî vî dixwaze û ji bo Kurda jî ku aşîtî pêwîst be û elzem be, hewce dike ji xwe re rêhevalên siruştê bigere û hewce dike wan rêhevala jî bi dest bixe, wana qazanc bike.
Bu son toplantıda İstanbul'da bir toplantıda yaptı ayrılmadan.
Li Stenbol jî civînek kirin.
Biz artık bir Kürt Partisi değil, bir Türkiye Partisi olmak istiyoruz dediler. Güzel.
Ewana got îdî em naxwazin bin Partiya Kurda, em dixwazin bine Partiya Tirkiyeyê.
Bunu yapmak sadece sözden olmuyor tabii. Eylem ve planlama gerektiriyor.
Ev îdî bi xebera çênabe, hewce dike bi lêker û bi planên xwe vana dên holê û tiştekê dî jî heye.
Bir de tabii DTP'nin yapamadıklarını yapması onun üstündeki bir iradeye tabi olacak mı?
Ew tiştê ku DTP nekir ku ew çêke, wê ev bi girêdayê îradeyekê li ser wî wê çêbe yan jî wê bi aqlekê hevpar wê derkeve holê.
Yoksa kendisi Kürt iklimindeki ortak aklı yansıtabilecek bir kapasiteyi ortaya koyabilecek mi? Ona da bağlıdır.
Hewce dike em vî jî bîne ber.
Li gor we ê bike, yani kar be van tişta bike. <laughs>
<laughs> Bunu hep beraber göreceğiz.
Bi hev re bînin.
Hep beraber göreceğiz.
Em
Ez dixwazim hilbijartinê zî bipirsim. Wek hûn zanin do birêz Baykal zî anî rojevê. Di rojevê de ana hilbijartina zû pêşwext heye. Li gor we tişkî wisa mümkün e?
Şimdi bakın, iktidardaki bir parti hem de büyük çoğunluğunu elinde bulunduran, yani sandalyelerin büyük çoğunluğunu elinde bulunduran bir parti istediği her şeyi yapabiliyor.
Vêga hewce dike em vî bînin partiyekê ku di îqtîdarê de be û tevahiya komarê destê xwe de bigire, partiyekê wisa bifikirin.
Ama şimdi büyük bir lokmayı yutmaya da niyetli olduğunu demokratikleşme Türkiye'nin şimdiye kadar süren devletin ve devletin içindeki bürokrasinin vesayetinin artık sonlandırılması, egemenliğin
Lê ev partî li gor van hêza jî nikare her tişta çêke, lê vî pêşvekirina demokratîk re dixwaze ku êdî hêzekê gelek zêde bi dest bixe, lê hin derdor jî vana naxwazin. Dixwaze ku vesayeta tesîra hin saziya û hin derdora ji holê rake û dixwaze ku
kayıtlı şartlı millete değil, kayıtsız şartsız millete ait olmak üzere asıl sahibine dönmesi.
sozê bixe, qewet hêz bixe destê gel.
Şimdi bunlar çok güzel yapılması gereken şeyler ama büyük iddialar.
Ev tiştên gelek baş in û hewce dike bê kirin, lê îdiayên gotinên gelek mezin in.
Bu yüzden
Ji ber vê hikûmet piştî ku vê niyetê xwe eşkere kir û piştî ku vana çêneke bikeve nav hilbijartinekê zû wê hinda bike, lê ku vana çêke û bikeve hilbijartinê zû wê bi ser bikeve.
hükümet bu niyetini açıkladıktan sonra bunu yapmadan erken seçime giderse bırakın oy kaybetmeyi, seçimi bile kaybedebilir. Ama gerçekleştirebilirse de tarihe geçer. Ve bunun da tabii kaymağını yer. O yüzden erken seçim falan yok. Ha şöyle birkaç ay erken alınabilir. Yani 2011 Kasım'ı falan değil.
Dibe ku mehek du meh pêşî de jî çêbe, dibe ku di mijdarê de, ne ku di mijdarê de, dibe ku di gulanê de jî çêbe, ne zû ye.
Diyelim ki Mayıs'ı olabilir. Yani o da çok erken sayılmaz.
Derhênerê me Orhan Eren dibêje kî wexta me diqede, ji ber wê ez dixwazim pirsa dawî bipirsim. Yani tevî van hemû tişta, tevî van pirsgirêka, tevî van gengeşiya, tevî van hemû tişta em karin bijin, yani wê pêşvekirina pêvajoya pêşvekirina demokratîk wê bimeşe, wê bi dawî bibe, wê bigihîje encama xwe.
Eğer sürmezse bizim aynanın karşısına geçip sen utanmıyor musun?
Ger ku berdewam neke, hewce dike em xwe dêne ber aynê û em vî ji xwe re bêjin tu şerm nakî ku te heta îro digot ez demokrasî dixwazim û te vana nekir, demekê em dûrû ne, lê em dixwazin ku ev
Demokrasi istiyorum deyip demokrasinin oluşmasına katkıda bulunmuyorsun. Sen iki yüzlüyüz diye kendi kendimize hesap vermemiz lazım. Tabii ki olacak. Çünkü olmasını biz istiyoruz.
Gelek spas ji bo van agahiyê xweş bûnekî beşdarî bername me bûyî.
çêbe.
TRT Şeş'e de ilk katılışım bu.
Û ez dixwazim vî bêjim ev ewil e
Başarılar diliyorum.
Gelek spas.
ku ez tême TRT 6ê serkeftin ji we re.
Gelek spas. Saet xweş ji bo van agahiyê xweş. Temaşevanê hêja em îro hatin dawiya wexta xwe heta heftekî nê xatirê.